Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Kore usulü
Kore usulü corn dog yapıyoruz.
Beğenecek misiniz? Peki bir şey söyleyeceğim.
Be.
Acaba arkadaşlar siz böyle değişik lezzetler yaptığımız videoları beğenir misiniz? Beğenirseniz like atmanız yeterli.
Bunun çünkü beğenirseniz devamı part olarak gelebilir.
Gelsin bakalım.
Evet.
O zaman Eh, söyle bakalım Senem.
Ha, Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım Senem.
Ya şimdi e, sokak lezzetleri corn dog bir sürü malzemelerle yapılıyor. Yani değişik değişik. Biz bir tanesini bulduk onu karar verdik. Yani gerçek böyle mi değil mi bilmiyoruz. Değil mi Aslı abla?
Evet gerçek.
Yani eğer yanlışımız varsa düzeltin yorumları yazın ki bir dahaki partide gerçeğini yapalım.
Ve arkadaşlar ben de söyleme, söyleyebilir miyim? Tamam arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve yorum olarak istediğiniz usulü de yazabilirsiniz.
Söyle bakalım.
Çok doğru.
Ya evet çok bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
En çok sevdiğim videolardan yani serilerden hangisi biliyor musunuz? Böyle şehirleri geziyorsun, ülkeleri gez.
Evet.
Keşke Kore'ye gidebilsem mesela ama
Evet.
Evet.
Kore aşırı pahalıymış oralara
30 bin liraymış
Bu
gitmek falan.
uçak bileti.
arada bir de to- Kore'den insanlar em gelip böyle Koreliler, Çinliler gelip Türkiye'den a- alışveriş yapıyorlar. Bilin yu- market alışverişi konuşamadım. Market alışverişi yapıyorlar. Öyle.
Ya çok heyecan verici. O zaman videomuz
Başlasın!
Şimdi ben arka planda kalmak istiyorum çünkü Yaren bunu çok istiyordu yapmak. Ben sadece yemek kısmını söylemek istiyorum olur mu? Evet bunu siz yapın.
gerçekten mi? Tamam.
Arkadaşlar.
Yaren Usta hemen ellerini kollarını sıyır.
Ve hemen bir ellerini bir yıkamaya gitsin lütfen.
Bence de Senem'in bir günü var arkadaşlar. Banyo günü yeter. Cıcını çıkarma. Evlatçım dur. Cıcını çıkarma.
Ben kendimi temiz hissetmezsem yaptığım şeyi de yemem, giydiğim kıyafeti de beğenmem, kendimi de beğenmem. Mesela bugün banyo günüme video çekiyorum. Kendimi şu an çok iğrenç hissediyorum. O yüzden video çekmek istemiyorum.
Hayır. Herkes bir dakika arkadaşlar şu an Sena ablanız iğrenç mi?
E, Şu an çok kötü hissediyorum kendimi.
Hayır bence değilsin. Ya öyle görenler ya da görmeyenler bir yoruma yazsınlar bakayım.
Bu arada malzemeleri artık anlatabilir misin canım?
Anlatıyor. Şimdi
Videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle çubuklarımız var. Ee, bu neydi?
bu çubuklar nereden yani?
Evet.
Etkinlik kutumdan. Neden aldınız?
Evet senin. Çünkü çöp şiş bulamadık markette.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Bunun yarısını bölmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar çok kalın. Yani böleceksiniz.
Kalın değil büyük.
Büyük. Hayır böyle kalın.
Evet.
Hayır. Kalın harbi kalın.
Niye bunlar girer ki buna? Hiç bir şey olmaz
Ama
Girer teyze girer.
ki.
Girer girer.
Çok güzel olur.
Bu, bunun ismi neydi anne? Sen onu.
Bunun ismi galeta unu arkadaşlar.
Galeta unu. Ee, sonra bir unumuz var burada.
Evet.
Normal un. Pringles çok pahalı. <laughs> 30 lira.
30 lira verdik biz ona. Ben vermedim.
Bence en pahalı malzeme bu işte.
Evet.
Kaşar.
Peynir, kaşar ne diyeyim şimdi yani. Patlaş peynir. Sonra tuz, tuz, tuz.
Bakın arkadaşlar şu şeker mi bu?
Evet şeker.
Şeker de mi girecek içerisine?
Şeker de girecek içerisine.
Tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu böyle e, Bim'in şeysiyle yaptım.
Şeker.
E, kutusuyla yaptım.
Sodalarıyla.
Güzel sodalarıyla. Güzel olmuş
Soda yap.
Hani soda oluyor mu?
mu sizce?
Normal sodayla yapıyor ablam artık bunları.
Evet arkadaşlar sonra bilen bir tuzumuz var.
Tuz.
Billur tuz. Ha, tuz biliyor her şeyi.
Şöyle bir tane.
Evet hemen geçiyoruz. Kabartma tozu.
Arkadaşlar tuz biliyor her şeyi.
Hemen geçiyoruz. Yumurta, tuz, sosis, süt, şeker, kaşar, cips her şey koyun.
Evet. Süt, şeker bilmem. Hamur kabartma tozu bir de kabımız var.
Tamam. Şimdi önce ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Tamam.
Yumurtaları
Yumurtalarımız.
Hayır.
iki yumurtayı mı?
Hayır bir saniye arkadaşlar hemen.
Ne? Bir dakika.
Önce unumuzu koyuyoruz.
Önce un kaç ne kadar un?
Bir su bardağı.
Bir su bardağı un.
Evet. Tarifi biz kendimiz.
Bir dakika bir saniye.
Bir dakika ben sana yardımcı olayım sen çık. Şöyle.
Bugün sanki şey kendimi yemek kanalında gibi hissettim.
Ay evet ya ne güzel olurdu bir yemek kanalımız olsaydı.
Unu döküp ortayı
Sonra
Şimdi ortayı açıyoruz.
açıyoruz.
Ben ortayı böyle.
tamam. Ortaya açın.
Yumurtaları açmasan daha iyi olurdu ama.
Sonra iki yumurtayı mı kırıyoruz?
Ondan sonra hayır yarım yarım çay bardağı sütümüzü ekliyoruz.
Tamam. Ekle kızım.
Süt var mı?
Önce karıştırıyor muyuz?
Hayır öyle direkt ekliyoruz.
Böyle.
Ardından e, çeyrek çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz.
Evet. Çeyrek çay, çay bardağı sıvı yağ.
Sıvı yağ ne?
Bir dakika.
Sıvı yağımız yok bizim.
Var.
Bizim yağımız yok ya abla.
Ama burada değil. Bizim yok.
Yok abla.
Bak şu kadarcık. Hemen tarifi gösteriyorum.
Ne kadar? Ha, tamam oldu. Çünkü zaten yağda pişeceği için
O Anne sıvı yağ mı aldınız?
çeyrek. Evet anneciğim zengin olduk.
Çok azıcık sıvı yağ.
Zengin oldu.
Evet.
Ardından yarım çok birazcık yarımdan daha az su.
Yerimden daha az su.
Su tamam. Şöyle. Şöyle.
Tamam yeterli.
Evet.
Bir çay kaşığı tuz.
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet. Bir buçuk tatlı kaşığı şeker.
Saçlarımı toplasam mıydım acaba?
Hayır hiç gerek yok. Girsin içine saçlar sıkıntı yok.
Evet sonra
Bana yani.
Ardından güzelce karıştırıyoruz.
hadi karıştır bakalım.
Ama elle karıştırılması gerekiyor.
Aa.
Onu ablam yapsın <laughs> bence rica ediyorum.
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Hayır dur bir. Ben ilk ben yapayım.
Hadi sen bunu birazcık karıştır şimdi.
Evet arkadaşlar normalde e, bazı tarifelerde yumurta koymamız tarifelerde tarif <laughs> tariflerde
Tarifi. Tarif. Minibüs mü ya bu?
Arkadaşlar.
Tariflerde e, yumurta konuluyor ama e, bu tarifte konulmuyormuş. O yüzden yanlış alarm yumurtayı çıkarıyoruz.
Çıkar.
Kabartma tozunu çok azıcık koyacağız tamam bir, bir, bir çay kaşığı koyacağız.
Tamam. Şimdi mi koyacağız peki onu?
Şimdi koyabilirsin çünkü bu- şimdi buzdolabında 10 dakika dinlendirmemiz gerekiyor.
Tamam. Tamam. Şimdi ben bunu yoğurayım arkadaşlar.
Kabartma tozundan sonra.
Şöyle. Yeter çok koydun unu bence.
Kabartma tozunu da koyayım.
Biraz karıştırman gerekiyor artık.
He? Tamam.
Karıştır, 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 karıştır.
Arkadaşlar şimdi hamur böyle oldu. Çok fazla ele yapışmıyor. Bakın gördüğünüz gibi çok yapışmıyor. O yüzden bunu böyle alacağız ve 10 dakika poşete sarıp bekleteceğiz.
Dursun.
Azıcık yapışıyor ama bir şey olmaz.
Şunu.
Arkadaşlar şimdi 10 dakika koyalım bekletelim bakalım. Şimdi şöyle.
Evet, evet.
Al sen bunları böl. Ben de kaşarları böleyim hadi.
Ama tam ortada deme tamam mı teyzeciğim? Evet, aferin. Evet, kaşarları da böyle kestik. Ablamın ilk deneyimleri böyleydi. Sıkıntı yok, onları da koyarız.
Aynen ya.
Ziyan etmeye gerek yok.
Bence şöyle yapalım. İki iki koyalım.
İki tane koyarız. Heh, aynen.
Şimdi bunları dizeceğiz.
Aa kameramanımız geldi. <laughs> Hoş geldin enişte. Hoş geldiniz değil mi?
Hoş geldin.
Hoş geldin Serdar'cığım.
Bak kimse seni düşürmüyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi böyle koyduk.
Sonra kaşarları koyuyoruz. Hay hay diğer tarafı ne yapıyorsun? Heh.
Ama iki tarafa da koyuyordu adam.
Hay hay böyle. Tamam.
Ha.
Onu çok yaptım biraz aşağıya indirebilirsin. Heh, öyle aynen. Ama çok biraz önde olmaları gerekiyor. Yukarıda olmaları gerekiyor.
Böyle. Böyle.
Heh aynen. Aynen aynen. Tamam.
E, iyi mi?
İyi. Tamam süper.
Tamam.
Devam ki.
Şimdi bunu da aynı şekilde.
Bak çok bak çok kalın olduğu için bak burada yırtılmalar oluyor görüyor musun?
Nasıl kalın değil ince olmuş olması gerekiyor o zaman.
Bak, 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 bak.
Hayır chopstick çok kalın.
He, o zaman yani kaşarı kaşarı kalın yapmamız lazımmış o zaman.
Dedim mi sana bölelim diye? Evet.
Neyse bir dakika.
Bir şeyler yanlış gidiyor ama <laughs> ne olduğunu bilmiyorum.
Neyse yanlış manlış bence lezzetli olacak arkadaşlar.
Bence de çünkü içinde kaşar ve sosis var yani ne kadar kötü olabilir ki?
Ama bak şimdi açılmadı gördün mü?
Evet.
Evet. Yapıyoruz bu işi abi.
E bana nasıl yapacaksın senin?
Sana patatesle.
O da e, ablam yani şey e, enişte patatesi yapacak.
Bakın şimdi arkadaşlar hamuru alacağız. Bunları saracağız. Daha sonra galeta unu süreceğiz. Ondan sonra Pringles yapacağız. Sonra kızartacağız.
Kızartacağız.
Hadi bakalım deneyelim. Bakın görek bakın görek. Hadi. Buna böyle bir tanesini böyle yapalım. Şöyle yapalım. Ay çok heyecan verici. Şimdi böyle bunu elimizle böyle açacakmışız.
Aç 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 aç. aç.
Çok mu açacağız?
Tamam sonra bunu saracaksın.
Şimdi bir dakika.
Ben bunu yanlışlıkla galeta ununa düşürdüm o yüzden buna bakmayın.
Şöyle komple sar.
Komple sarıyoruz. Açtır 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 açtır.
Sar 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 sar.
Heh aynen aynen aynen.
E tam olmadı şimdi o zaman üstünde yapacağız.
Tam biraz daha un biraz daha alabilirsin.
Ay çok güzel olacak abi.
Bak şimdi şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bak eğer yanlış yaptıysak lütfen bizi yorumlarda uyarın. Tamam mı?
Çünkü biz bunu bunu izledik, bunu uygulamak istedik yani.
İlk kez yapıyoruz çünkü.
Evet. Ve harbisi bu değilmiş yani. Bu Türk iş usulü.
Hani Kore usulü bizi mi bizi mi kandırdın?
Hayır onlar bizi kandırdı. <laughs> Heh.
Arkadaşlar meğersem Türk usulüymüş.
Şimdi böyle Adana gibi böyle sık onları sık ha. Adana yapıyormuş gibi yap.
Ah! Abi çok iyi oldu.
Evet sonra galeta ununu bandırıyoruz. Cipsi bandırıyoruz. Kızgın yağa atıyoruz.
Bekle şimdi.
Bandıra bandıra. Heh, bandır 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 bandır.
Aa çok güzel oldu.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Şimdi cipse bandırıyoruz.
Ya neden, neden başladınız?
Bir şey söyleyeceğim. Cipse çok banmıyor. Cipse banması için e, bunun biraz ıslak olması gerekiyor.
Bence ilk biraz su koyalım. Su koyalım.
Neye? Buraya cips buraya su konmaz ki.
Cipse. Cipse cipse.
Nasıl yapsak acaba?
Cipse su konmaz ama bence cipse yumurta koyabiliriz.
Arkadaşlar tıkandık. <laughs>
Önce ya da yumurtayı biraz bulandırıp e çünkü onu ben mesela bazılarında izliyordum arkadaşlar.
Ha. Olabilir.
Şey yapıyorlardı.
Yumurtanın beyazı o zaman değil mi sadece? Yok yumurta var orada.
Hayır sarısı. Sarısı.
Sarısı mı?
Evet.
Tamam hadi yapın o zaman.
Tamam şimdi Yaren'cim sen şöyle yap. Ee, bir tane yumurta e, tabağa kır bakalım bir. Ben de şurada bunları sarmaya başlayayım.
Anne tabak alamıyorum.
Güzel oldu ha.
Aa, arkadaşlar.
Anne tabak alamıyorum.
Tamam.
Biraz kalın oldu sanki hamura. Çok hamur yemeyelim.
Biraz açtım aslında ama
Biraz ince, bak çok kalın oldu. Biraz ince hamur olması gerekiyor.
orada kaşar var bence. Sen onu o başını görmedin çünkü burada kaşar var. Dur tamam bir dahakini daha şey yapayım.
Daha ince.
Daha ince yapayım. Şöyle. Bence işin en eee, sıkıntılı kısmı şurası. Bunu böyle devamlı şey yapma.
Evet.
Şimdi Yarencim de yani onu böyle karıştır aşkım.
Çatalla.
Çatalla.
Çatal ver.
Şöyle. Ya çok güzel görünüyor.
Ben de bir tane yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin. Al. Evet şimdi Senem ablanız da bir tane yapacak.
Arkadaşlar şimdi marifetlerimi göstermek istiyorum size tamam mı?
Hadi. Senem ablanızın marifetleri arkadaşlar.
Biraz su yapalım.
Çok marifetlisin ya. Ya hastayız sana ya.
Şu an bunu şey mi yapıyorsun?
İroni.
Bir...
Değil. Gerçek. Bu bir gerçek.
Gerçekten mi?
Bakıyoruz şimdi Senem ablanız nasıl yapıyor.
Şöyle.
Hamur biraz sulu. <laughs> Ay bakar mısınız arkadaş?
Bence harika.
Gerçekten harika yaptın ya.
Bakın şimdi.
Cidden harika yaptın.
Bakın.
Senem ablanız şu an bu tabloya şey için girdi arkadaşlar. Yani ben çok güzel yapacağım diye girdi. Allah aşkına bakar mısınız arkadaşlar?
Olmuyor mu?
Bir benim hamurumun güzelliğine bakın.
Ya ama daha bitmedi.
Tamam bitir. Tamam bir dakika. Gerçekten bunun kararını arkadaşlarımız versin. Hangi? Ne yapıyorsun? Niye onu alıyorsun şu an eline? Hep ben çamur.
Bunu ben yiyeceğim. Ha, bu en lezzetli bu olacak arkadaşlar.
Hadi inşallah, hadi inşallah. Ay. <laughs> Gerçekten inanamıyorum sana. O kadar lezzetli görünüyor.
<laughs> Bence de. Değil mi Yaren?
Hı hı.
Şu an en lezzetlisi benimki oldu.
Hı.
Arkadaşlar şöyle birkaç tane hazırladık.
Evet öyle kaldı. Bakın arkadaşlar şimdi önce birazcık yumurtaya buladık biz. Çünkü üstüne kesinlikle yapışmıyor.
Evet hiç yapışmıyor.
Sonra Pringles'a buluyoruz. Ondan sonra da galeta ununa buluyoruz. Bak şimdi göstereceğim size. Şu şekilde. Önce şu şekilde birazcık yani çok fazla yumurta koymanıza gerek yok. Ondan sonra buradan gelin. Şu şekilde. Baksanıza. Birazcık şöyle.
Sonra galeta unu.
Ondan sonra aynen biraz şuraya yumurta süreyim. Yani yumurta sürmemizin amacı da
Teyzemin şaheserini yapıyorum.
evet. Şöyle biraz da şuraya tıkladık mı? Tamam.
Böyle hazır.
Evet. Şu an
Bu da benim <laughs> bu da benim e, olmayan <laughs> corn dog'um.
o ya başaramadığımız. Şimdi ben şöyle bir şey de yapmayı istiyorum ama nasıl olacak? O zaman şey olur mu?
Ama o zaman kaşar direkt erir hamursuz yaptığın zaman.
Kaşar. Evet doğru söylüyorsun. Hamursuz yaptığımız zaman maalesef kaşar direkt erir arkadaşlar.
Çünkü hamurumuz bitti arkadaşlar. Yani siz kişiye göre fazla hamur çıkartın. Atıyorum bir su bardağı koyduysanız iki su bardağı koyup öyle ekstradan fazla fazla hamur çıkarabilirsiniz.
Aynen. Kesinlikle. Ya da e, şimdi mesela biz ilk başlarda hamuru biraz kalın tuttuk.
Evet.
Belki de hamuru kalın tuttuğumuz için olmadı. O yüzden siz hamurlarınızı biraz ince tutun lütfen. Şöyle.
Aynen aynen.
Evet şöyle yaptığınız zaman zaten hamur aynen.
Başını da kapat.
Ama bence gerçekten lezzetli olacak. Yani ben onun bunun lezzetli olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bence de öyle gözüküyor.
Aranızda bu arada yiyen var mı bunlardan? Çok merak ettim. Bunu da yiyin.
Ve yanlış yaptığımız şeyleri lütfen yoruma yazın.
Anne, anne.
Aynen.
Teyzeminkini güzelleştirdim.
Abi en en güzeli de Senem'inki oldu değil mi arkadaşlar
Bence
Evet ya.
ya?
de. <laughs>
Şimdi bunu böyle
Yaren yalnız arkadan parmaklarını sürekli yalayıp yalayıp duruyor. Bir daha yarın bir şey dokundurtmayın lütfen.
yemek videolarında Yaren'i yemek videolarında diskalifiye edeceğiz arkadaşlar bu videolardan çık.
Her şey gözüktü. <laughs> Çık şuradan. Çık.
Çık odamdan çık!
Çık. Çık.
Şimdi tamam, bunu da bulayalım. Bu birazcık böyle yampirik yampirik oldu.
Ver anne.
Al sen bunu da bula. Şimdi sıra geldi. Bunlar kaldı bu arada.
Pişirmeye. Onları daha un yapacağız şimdi. Önce lezzetine bakmak istiyoruz.
Evet, önce lezzetine bakalım bir. Daha sonra yapabilecek miyiz bu işi?
Sadece sosisle yapabiliriz. İlla kaşar olmasına gerek yok.
Hmm, seni gidi seni. Bak seni çok kötü yaparım oğlum. Vallahi bak.
Ne oluyor Yaren?
Gel çıkışa gel, çıkışa gel.
Ne çık?
Çıkışa gel.
Yaren ne yapıyorsun?
Gel. E, kızdırıyorum ya.
Yağı mı kızdırıyorsun? Anneciğim tebrik ediyorum. Ayakta alkışlar mısın sen anneciğim? Alkış, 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 alkış.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şekline bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı?
Hadi bismillah ya.
Bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Evet kızmış ya.
Yaren kızdırmış yağı.
Ay çok heyecan verici. Aynen aşırı heyecan verici. Şu an çok mutluyum biliyor musunuz? Gerçekten çok mutluyum böyle bir şey yaptığım için. Ay bir şey söyleyeyim mi? Yemek videoları çok hoşuma gitti Senem. Şu şekilde.
Benim de.
Şöyle dört tanesini koyalım ve devam edelim. Hep böyle TikTok'larda falan hep özeniyordum biliyor musunuz böyle şeyler yapmaya?
Evet.
Şu an heyecan verici yani. Bakalım olacak mı?
Ama sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Cidden böyle e, fotoğraftakiler gibi oldu biliyorsun değil mi?
O zaman bizi
Alkış ve bir şey unuttuk. Ketçap mayonez. De böyle üstüne döküyorsun aynen.
Evet o- onu da hazırlayalım. Hemen hazırlayalım.
Böyle üstünden geçiriyoruz böyle arkadaşlar. Çok lezzetli gözüküyor.
Aynen. Hazır mısınız? Yani şu an pişmiş ve hazır gözüküyor. İnşallah. İnşallah maşallah arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecan verici gerçekten. Ba- Bana da çok heyecan. Biraz daha pişireyim mi? Ne yapayım? Biraz daha bekleteyim mi şu an?
Bence yeterli, bence oldu.
Sence oldu mu? Hadi bakalım bismillah. Aa! Şöyle koyuyoruz. Üstüne şu şekilde. Ay çok iyi oldu.
Evet. Abla çubuğuna niye yapıyorsun?
Ay pardon. <laughs> Şöyle.
Heh.
Ya bakar mısınız? Çok iyi gözükmüyor mu şu an? Neyse dur diğerlerini de alayım arkadaşlar.
Hemen geliyoruz. Çünkü ben yardım etmem lazım. Ablam tek başına yapamayacak.
Evet.
Kafayı yiyeceğim. Çok lezzetli gözüküyor.
Gerçekten şu an çok heyecan verici. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay aktı bir dakika. Abla.
Mükemmel.
Yemin ederim.
Tek kelimeyle evet.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle deneyin.
Ablam şu an...
Hmm. Gerçekten harika.
Bir dakika şu an bir dakika şu an video ara vermemiz gerekiyor çünkü dayanamıyorum.
Kesinlikle yapın bence deneyin. Biz bunu yiyip gelelim. Bekleyin arkadaşlar. Abartısız 3 tane ya da 4 tane yerim arkadaşlar. İnanılmaz güzel.
Durun durun ben de bir yiyeyim.
Hadi bir dene bakalım.
Ben de.
Sen de bir dene Aslı yani nasıl?
Dur. Ben arkadaşlar ilk şey yapmam lazım.
Ay benim de şu ranch sos yapmam lazım şöyle.
Ben sos buldum.
O benimki abi bence bunu yeme.
Şu mu seninki? Ne tamam.
Evet belli zaten yamuk yumuk.
Seninkini sen ye öyleyse.
Arkadaşlar ben de deneyeceğim şimdi çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar gerçekten video yaparken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Bence eğlenmişsinizdir.
Size çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.